Kusura bakmayın, yeni atlatıyorum. <clears throat> Efendim, herkes yerini aldığına göre ben söze kendimi tanıtarak başlayayım. Ben Deniz Mustafa Ali Dal. Dal Süt Ürünleri firmasının CEO'suyum.
<clears throat> Efendim, gerçi geçen gece yemekte de şey etmiştik ama adet yerini bulsun madem. Seyfettin Dal. Dal Sütçülük LTD ŞTİ Yönetim Kurulu Başkanıyım. Altını çizerek söylüyorum. Yani tek yetkili.
<clears throat> Efendim, Halil Kalkar. Mali işlerden sorumlu yönetim kurulu başkan yardımcısıyım. Ayrıca CEO'nun ve yönetim kurulu başkanının eniştesiyim.
Ben Meryem Kütük. Yan Basmazlar şirketinin patronuyum.
Kahya Sadık. Patronun yardımcısıyım. Bir nevi sağ kol diyelim.
Halim Dal, Yan Basmazlar şirketinin müessese müdürüyüm.
Hey, yalnız yanlış anlaşılmasın. Soyadı Dal ama oğlumdur. Ama kendileri Yan Basmazlar Müessesesi'nin müdürüdür. O şirketin tek müdürüdür.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben de Sefer Zeytin, Yeşilyurt Köyü muhtarı olarak iki büyük sponsorla katılıyorum. <laughs>
Veli Demir, muhtarlığın tanıtım sorumlusuyum.
Buyurun, hazırsak başlayalım.
Hadi bismillah.
Pardon, ışıkları kapatabilir miyiz? Sponsor firmalarımızın logoları. Hadi. Meryem Hanım yan basmamak için önlem alıyor. Oğlum diğer sayfaya geç. Geçerken de şeyi düzelt.